İyi günler. Ya rica etsem lobide oturan bir kadın var mı? Bakabilir misiniz acaba?
Bilemeyeceğim hanımefendi. Resepsiyona isim verirseniz size yardımcı olacaklar.
Neyse tamam, ben hallederim. Yok artık ya. Salak gibi geldin Defne. Malaleyna kesin uzaktan bir yerden izliyordur beni. Ama yemezler. Girmeyeceğim içeri. Ya içerideki gerçek annemse?
Defne? Defne, sen misin?
Aleyna mı tuttu seni? Bayağı bir prodüksiyona girmiş yani beni keklemek için. Salak.
Aleyna kim? Anlamadım.
Aleyna tutmadı mı seni? Ay, gerçekten annem misin benim?
Gerçekten annen olabilirim Defne. Gazetedeki röportajını okudum.
Şaka değil değil mi? Yani ciddisin.
Evet canım. Burası böyle çok ayaküstü. Odama çıkıp orada konuşalım mı?
Olur.
Tamam, gel.